Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP tarafından aday gösterilmesi aslında Türkiye için bir şans. Şans şu açıdan, özellikle Başbakan Erdoğan'ın son yıllardaki Türkiye'yi kutuplaştıran, toplumu geren şeyinden sonra İhsanoğlu gibi hani kişiliği çok fazla tanınmayan ama uluslararası alanda saygınlığı olan birinin muhalefet tarafından aday gösterilmesi bence çok çok önemli. Hem de toplumsal kutuplaşmanın da dinmesi açısından da bir fırsat. Çünkü özellikle Başbakan Erdoğan'ın son 2 yıl içinde bu kutuplaştırıcı dili öyle ki bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de devam etmesi bekleniyordu ve kendisi de belki pozisyonunu ona göre planlamıştı. Fakat İhsanoğlu gibi tırnak içinde apolitik birinin aday olması onun karşısında biraz başbakan boşluğa düşecek. Hatta bu boşluk öyle bir boşluk ki kendisinin aday olmasını bile belki bir sonraki döneme erteleyecek kadar büyük bir boşluk yaratabilir. İkincisi şu açıdan önemli Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığı. Eğer başbakan adayı olursa biz iki lideri aslında şuna bakacağız. Biri Cumhurbaşkanı adayı İhsanoğlu, Başbakan Erdoğan bir başkan adayı. Yani sistemi değiştirecek, rejimi değiştirecek bir başkan adayı. Ve dolayısıyla da aslında karşımızda sadece biz Cumhurbaşkanlığı seçimi değil aslında bir rejim seçimi de bu açıdan, en azından benim okumam öyle. İkincisi bu hani çözüm meselesi konusunda belki de önemli bir nokta ki burada Cumhurbaşkanlığı seçiminde İhsanoğlu içinde, Başbakan içinde en kritik rol galiba bu Kürtlerin vereceği oy. Yani Kürt siyasi hareketinin vereceği oy. Eğer onlar birinci turda aday gösterirlerse birini, ki Selahattin Demirtaş'ın adı çok konuşuluyor, muhtemelen aday olacak. O zaman seçim ikinci tura kalacak. Yok eğer aday göstermezlerse ilk turda İhsanoğlu ya da Başbakan Erdoğan aday olursa İkisinden biri seçilecek. Burada kritik mesele Kürtlerin oyunu almak İhsanoğlu açısından çok çok önemli. Ama İhsanoğlu unutmayalım ki bir Cumhurbaşkanı adayı. Cumhurbaşkanı adayı olarak da Kürt siyasi hareketinin Kürtlerin oyunu alabilmesi o kadar kendi siyasi performansıyla çok mümkün olabilecek bir şey değil. İhsanoğlu'nun burada söyleyebileceği, biz temel hak ve özgürlükleri dikkate alan, anayasal vatandaşlığı, eşitliği, toplumsal kucaklamayı hedef alan bir söylem geliştirebilir ki dün açıkladığı ajanslara düşen şeyi bu şekilde. Burada belki Kürtlerin oyunu alabilecek, İhsanoğlu için oyunu alabilecek açılımı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapması mümkün. Ki Sayın Kılıçdaroğlu da dün Diyarbakır'daydı, önemli temaslar yaptı ve bir DİTAM'da yaptığı konuşmada da çok önemli şeyler söyledi. Söylediği şeylerden birisi, biz 1930'ların CHP'si değiliz ve geçmişimizle yüzleşmeye hazırız ve biz değişiyoruz. Bu bence çok çok önemli. Hem CHP için çok çok önemli. Fakat buradaki kritik mesele CHP'nin bu söylemini sadece bir toplantı için ya da bir şey için değil, gerçekten hem istikrarlı hem de birçok kanaldan söyleyebilmesi ancak şey önemli bence. Burada şunu da ifade edelim ki AK Parti'nin bu çözüm sürecini başlatmıştır. Büyük bir siyasi risk almıştır ama ne yazık ki AK Parti'nin çözüm Sürecini artık devam ettirebilmesi, yani en azından hak ve özgürlükler temelinde devam ettirmesi biraz zor gözüküyor. Çünkü AK Parti'nin artık çözüm süreci Kuzey Irak'taki Barzani ile birlikte din kardeşliği temelinde ekonomik kalkınmayı referans alan ve temel hak ve kimlik taleplerinin ikincil plana iten bir çözüm planıdır. Ve bu çözüm planı ne BDP'nin ne Kandil'in çözüm planı değildir. O yüzden bu aradaki gerilim biraz bundan kaynaklanıyor. Bu açıdan da bence eğer CHP Kürt meselesini gerçekten AK Parti'den daha ileri önermeler yapar ve bunu gerçekten mecliste çözme ve biraz da BDP'yi, HDP'yi siyasi muhatap alırsa, yani diyalog anlamında bence burada bir açılım yapabilir ve bu açılım da bence Cumhurbaşkanlığı seçiminde İhsanoğlu adına olumlu bir puan olarak yansıyabilir diye düşünüyorum ben.